Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone şarj sorununu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iPhone telefonunuz arkadaşlar şöyle şarj olmuyor gördüğünüz gibi. Bakın göstereyim. Şarja takılı ama olmuyor arkadaşlar. Bunun yeni bir şarj aleti almadan çok kolay bir yöntemi var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu telefonumuzun şarj kablosunun şu beyaz yerlere var ya arkadaşlar. Beyaz. Orayı arkadaşlar böyle kurşun kalemle boyamak arkadaşlar. Burayı boyayınca iletkenliği daha fazla artıyor. Şimdi ben bu yöntemi buldum arkadaşlar. Ve işe yarıyor yani. Şimdi bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuz şarj olmaya başladı. Daha fazla böyle sizi bilgilendirdiğim videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.